Necati Cumalı ile devam ediyoruz. Şiirlerinde bireyin sorunlarına, yaşadığı ortamın onun dünyasının biçimlenmesindeki etkilerine değinmiştir. Aşk ve cinsellik onun iki ana temasını oluşturur. bin dokuz yüz altmışlardan sonra ideolojik içerikli şiirler yazmıştır. Eserlerinde kişi, karakter, ruh tahlillerinden ziyade çevre tasvirlerinde daha başarılıdır. Öykü ve romanlarında klasik anlayış çizgisinde devam eden sanatçı eserlerinde töre aksaklıklara yer verir. Eserlerine baktığımızda şiir türünde Kızılçullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkısı, Mayıs Ayı Notları, Güzel Aydınlık, Güneş Çizgisi ve Yağmurlu Deniz karşımıza gelir. Öykülerinin içerisinde Yalnız Kadın, Susuz Yaz, Ay Büyürken Uyumam, Dila Hanım isimli öyküleri vardır. Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün, Aşk da Gezer, Üç Minik Serçem ve Viran Dağlar isimli romanları vardır. Sabahattin Kudret Aksal'la devam ediyoruz. Çok yönlü bir sanatçı olan Aksal, önce garip çizgisinde ilerlemiş, daha sonra farklı anlayışlardan etkilenerek en sonunda ikinci yeni çizgisine ulaşmıştır. Şiirlerinde kent insanının tutum ve davranışlarını, nesne ve tabiata bakışını incelemiştir. Öykü ve romanlarında ise psikolojik ögeleri ve biçim arayışlarını ön plana çıkarmıştır. Şarkılı Kahve, Gün Işığı, Duru Gök, Bir Sabah Uyanmak, Elinle, Eşik, Çizgi, Şiirler isimli şiir türündeki eserleri vardır. Gazoz Ağacı ve Yaralı Hayvan öykü türündeki eserlerdir. Evin Üstündeki Bulut ve Şakacı oyun türündeki eserleridir. Geçmişle Gelecek ise deneme türünde karşımıza gelir. Özdemir Asaf'la devam ediyoruz. Şiirlerinde insanın öteki insanlarla ve toplumla olan ilişkilerini ironik ve yergisel bir dille anlatmıştır. Sen ben ikilemi şiirlerinde önemli bir yer tutar Özdemir Asaf'ın. Şiirlerinde sevgi, ölüm, ayrılık, aşk gibi konuları işler. Sanatçının son dönem şiirlerinde halk ve divan şiirindeki bazı unsurları kullandığı görülür. Siyasi şiire hiçbir zaman yönelmemiş bir şairdir. Eserlerine baktığımızda Dünya Kaçtı Gözüme, Sen, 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 Bir Kapı Önünde, Yuvarlağın Köşeleri, Benden Sana Mutluluk, Nasılsın, Çiçekleri Yemeyin isimli şiirleri mevcut. Dün Yağmur Yağacak isimli öyküsü de yine Özdemir Asaf'ın eserleri arasında.
Cahit Zarifoğlu'yla devam ediyoruz. İkinci yeni tarzındaki şiirleriyle tanınan sanatçımız sonradan İslami kaynaklara yönelmiş ve kısa sürede ikinci yeni ekolünden ayrılmıştır. Eserlerinde madde ruh çatışması, Batı diktatörüne karşı Doğu protestosu gibi konuları işlemiştir. Hayatın getirdikleri karşısında rindane bir duruşu seçen sanatçının kapalı bir şiir dili vardır. İslam coğrafyasındaki bütün insanları kucaklamak ve bütün insanların birlikteliği eserlerinin ana temasıdır. Şiir türündeki eserleri İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Menziller ve Şiirler. İns öykü türündeki eseri, Çocuk Öyküleri, Ağaç Kakanlar, Serçe Kuş, Küçük Şehzade, Kuşların Dili, romanı ise Savaş Ritimleri isimli romanıyla karşımıza gelir. Erdem Beyazıt, ikinci yeni şiirinin tekniklerini İslami söylemle birleştirmiştir kendisi. Şiirlerinde kent yaşamının doğurduğu maddi ve manevi etkileri anlatmıştır. Makineleşen, bölünmüş, mutsuz insanları dine davet eden şiirler yazmıştır. Şiirleri Sebep Ey, Risaleler, Şiirler, Yok Gibi Yaşamak. Gezi yazıları içerisinde İpek Yolundan Afganistan'a isimli eseri mevcut. Hilmi Yavuz dediğimizde ise ikinci yeni akımının etkisiyle imgeci şiirler yazmıştır kendisi. Geleneksel şiir anlayışı ile Batı şiirini bütünleştirmeye çalışmıştır. Yalnızlık, ölüm, hüzün, kaçış gibi temaları serbest tarzda yazdığı şiirlerinin ana temalarıdır. Sanatçı İslami mistisizmden ve tasavvuftan yararlanarak kendine has bir sözcük dağarcığı oluşturmuştur. Eserlerinin içerisinde şiirlerine baktığımızda Bakış Kuşu, Bedrettin Üzerine Şiirler, Doğu Şiirleri, Zaman Şiirleri, Yaz Şiirleri, Gizemli Şiirler, Hüzün ki en çok yakışandır bize, Yolculuk Şiirleri ve Akşam Şiirleri ile karşımıza gelir. Deneme inceleme türündeki eserlere baktığımızda roman kavramı ve Türk kavramı, felsefe ve ulusal kültür, İstanbul yazıları, Kara Güneş, Sözün Gücü, Yüzler ve İzler isimli eserlerle karşımıza gelir. Mavi Hareketi'ne geçtiğimizde ilk olarak karşımıza Attila İlhan geliyor. Çalışmaları toplumcu gerçekçi düşüncesinin yayılmasında önemli bir rol oynamıştır. Önce serbest şiirin öncülerinden, daha sonra ise halk şairlerinden etkilenip yelpazesini genişletmiştir sanatçımız. Şiirlerinde tema bakımından çeşitlilik görülür. Yakın tarihimizin şairlerinden olan Attila İlhan, yüksek öğrenimini yarıda bırakmış, bir süre gazetecilik yapmış, yazarlıkta karar kılmıştır. Adını bin dokuz yüz kırk altı C H P şiir yarışmasında ikinci olan Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle duyurmuştur. Şiir, roman, eleştiri alanında eserler vermiştir kendisi. Şiirlerinde romantik bir duyarlılıkla toplumsal gerçekçilik açısından çağımıza, yaşadığımız günlere bakar, inançlarında ayak direyen, sert çıkışlar yapan, gerçeklerden çok anılara sığınan bir karakter yapısı vardır. Serüven tutkunu bir şair olan Attila, en çok aşk, intihar, sevişme, içki, ölüm, kavga, kahramanlık gibi temaları işlemiştir. Şiirlerin içerisinde Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Böyle Bir Sevmek, Ayrılık Sevdaya Dahil, Korkunun Krallığı isimli şiirleri vardır. Romanların içerisinde Sokaktaki Adam, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Zenciler, Birbirine Benzemez, Yaraya Tuz Basmak, Dersaadet'te Sabah Ezanları, Fena Halde Leman ve Kurtlar Sofrası'yla karşımıza gelir. Yengecin Kıskacı isimli öyküsü vardır kendisinin ve son olarak Abbas Yolcu adında gezi yazısıyla karşımıza gelir. İkinci yeni şiiri dediğimizde Cemal Süreyya yine karşımızda. Asıl adı Cemalettin Seber'dir. Gazetelerde Osman Mazlum'un Osman Mazlum müstearıyla şiir eleştirileri de yazmıştır. Şiiri sözcüğe yaslanacak kadar titiz bir sanatçıdır. Şiirinin atar damarı erotizmdir. Cinsellik, umutsuzluk, aşk, yalnızlık ana temalarıdır. Gerçeküstü imgeleri kullanarak yeni bir şiir dili kurmuştur. Üvercinka'da yer alan Laleli'den Dünyaya Giden Bir Tramvaydayız dizesi ikinci yeni şiirinin felsefesini oluşturur.
Şiirin ideolojik bir amaç olarak kullanılmasına karşıdır. Halk ve divan şiirinin imkanlarından yararlanır. Şiirlerinde folklor, şiire düşman mantığıyla hareket etmesine rağmen folklorik ögeleri kullanmıştır. Papirüs dergisini çıkaran kişi yine Cemal Süreyya'dır. Eserlerine baktığımızda şiirlerin içerisinde Üvercinka, Göçebe, Beni Öp Sonra Doğur Beni, Uçurumda Açan, Sevda Sözleri, Sıcak Nal ve Güz Bitiği. Deneme eleştiri türündeki eserleri Şapkam Dolu Çiçekle, Günü Birlik, Uzat Saçlarını Frigya, Folklor Şiire Düşman ve Papirüs'ten Başyazılar isimli eserleri vardır.